VakitGündem kanalımıza hoş geldiniz. Ergün Diler'in Bombalı Araç adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bombalı Araç. Önceki gece herkes gibi ben de çok üzüldüm. İtalya maçından sonra bir umutlu Galler. Çıkacağız, yeneceğiz, yolumuza devam edeceğiz. İsviçre sadece bir istasyondu. Onu da aşıp yukarılara tırmanacaktık. İstekler, hayaller böyleydi. Ben de kalbimin bu sesine kulak veriyor ve heyecanlanıyordum. Oysa aklım bambaşka şeyler söylüyordu. Yazı işleri toplantısında Galler'i yenme şansımız yok. Üzülen taraf olacağız diyor ve tahminimi ortaya koyuyordum. Maç saati geldiğinde ve başlama vuruşu yapıldığında olacak olanı görüyor ve sakin bir tavırla karşılaşmayı izlemeye devam ediyordum. Aslında bu yazıyı İtalya'dan 3 gol yedikten sonra da yazabilirdim. Bekledim. Aklımın değişen bir şey olmayacak ısrarına rağmen hemen hemen bütün spor dallarında olduğu gibi futbolda da bize ait bir yazılım, algoritma, program yok. Her şeyde olduğu gibi biz duygusal tepkilerle karşı çıkışlarla yürümek istiyoruz. Oysa bu olur. Ancak modelin, sistemin, yazılımın, programın, algoritmanın karşısında bozuk saat misali tarihte bir ya da iki kez doğru olur. Asla devamlı bir başarı elde edilemez. Bir kez çektiğimiz kuralların da yardımıyla dünya üçüncülüğü, bir kez Galatasaray'ın UEFA şampiyonluğu. Dahası olmaz. Mümkün de değil. Futbolu, futbolun içinden gelmeyenler yönetmeye devam ettiği sürece bu değişmeyecek. Bakın son örnek Thomas Tuchel. Üçüncü lig oyuncusu iken 25 yaşında sakatlandı. Futbolu, daha doğrusu oyunculuğu bıraktı. 26 yaşında Stuttgart'ta teknik direktörlük eğitimi almaya başladı. Futbol oynadığı dönemde spor bilimi ve İngiliz dili edebiyatı öğrenimini görüyordu. Futbolu noktaladı. İş yönetimi okudu. 2006 yılında Alman Futbol Federasyonu'na ait Hannes Weisler Akademisi'nde antrenörlük eğitimini mükemmele yakın olan 1,4'lük not ortalamasıyla tamamladı. Yetmedi, Profesör lakaplı Ralf Rangnick yanında yardımcılığa başladı. Altyapıda tabii. Orada bir ışık saçmayan yukarıda olamıyordu zaten. Bizimle yakından uzaktan alakası yoktu ancak sistem orada öyleydi. Çıraklığını yapmadığın bir işin ustalığını yapamıyordun. Şimdi burada alınan paralara, ödenen ikramiyelere, verilen primlere girecek değilim. Ödenen ile alınan sonuç arasındaki uçuruma değinecek de değilim. Bizim dışımızda böyle bir örnek de yok. Tuchel, Paris Saint-Germain'in başındaydı, devamlı yukarı çıkıyordu. Tıpkı aynı ekolden olan Jürgen Klopp gibi. Bıraktı, sezonun ortasında Chelsea'ye gitti. İddiası olan bir takım değildi. Ancak yazılım yerine oturuyor ve takım Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırıyordu.
Kazanan Tuchel'in takımına getirdiği algoritmaydı. Yani matematik. İçinde matematik olmayan hiçbir şey yaşayamazdı. Bunu biliyordu. Futbol sahası ortalama 7140 metrekareydi. İşte bu alanı kendisine ait yazılımla parselliyor ve kimin nerede ne zaman yapacağına karar veriyordu. Piksel piksel her futbolcunun görevini belirliyor ve program gereği takımının birlikte hareket etmesini hatasız bir şekilde sağlıyordu. Bizde ise bunun tam tersi oluyordu. Altınordu Başkanı'nın geçtiğimiz günlerde güzel bir röportajı vardı. Ağzım yandı dedi. Bizim kulüplere oyuncu vermek istemiyorum. Berke ile Barış'ı Fenerbahçe'ye verdim. Kimse destek olmadı çocuklara. Çağlar Söyüncü'yü Freiburg'a verdik. İlk aylarda çok hatalar yaptı. Biz de inanamadık. Ama Alman teknik direktör Christian Schaller Çağlar'ı inandığını, onun öğrenmeye çok istekli olduğunu ve gelişeceğini söyledi. Şimdi Leicester'da başarılı oynuyor. Futbola bakış açımızı değiştirmeliyiz. Galler'e yenildiğimiz maçtan sonra Roma'da İtalya İsviçre'yi ağırladı. Biden ile Putin İsviçre'de yeni küresel yazılım için buluşuyordu. İtalya'nın İsviçre'yi yendiği maçtan önce Roma Olimpiyat Stadı yakınlarında büyük bir panik yaşandı. Bomba yüklü bir araç tespit edildi. Çalıntı otomobille Roma havaya uçurulacaktı. Aracı oraya yollayanlar bu kez patlatamadık mesajı veriyorlardı. İtalya İsviçre'yi de bize uyguladığı tarifeyle 3-0'la geçse de İpek yolundan çıktıkları için hedef oluyorlardı. İpek yolu futbol sahasının içinden geçecekti. Az kalsın. Nereden nereye geldik? Sonuç. Veriler değişmediği sürece sonuç değişmez. Bunu görmezden geldiğimiz sürece üzülmeye devam edeceğiz. Altyapıdan futbolcu gelmediği gibi hoca da gelmiyor. Sahi kaç hoca bizden Avrupa'ya gitti, büyük takım çalıştırdı? Gidip kalabilen ve başarı yakalayan var mı? Niye olsun ki? Hayat burada çok güzel. Ergün Diler'in bombalı araç atlayısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.